Ben bugün en iyisi tıraş olayım ya. Ben bugün en iyisi tıraş olayım ya. Efendim anne. İyiyim anne, iyiyim. Sağ tamam. ol. Siz nasılsınız? Abi. İyi sen? ne yapayım seni bekliyorum. Ne yaptın? Abi ee, ne çalışacağız? Ne çalışalım? Sırt. Ne Gözlük nasıl lan? Çıkar istersen. Şey yapar. Sırt atmayayım. Ben dün göğüs yaptım. Ben dün değil ondan önce bak ben pazartesi sırt attım. Salı günü omuz attım. Pazartesi diyorsun oğlum bugün perşembe. Tamam. Ben dün göğüs yaptım. Göğüs imkansız. Omuz da imkansız. Ozi, ne çalışacaksın? <laughs> bacak. Ne <laughs> diyorsun ya? Bacak benim bacak. Herkes ne gözü tarafı çalışıyor? Değil mi benim gözüm bozuluyor. Harbi sende de gözlük var. Birimiz çıkarsın. Ben çıkaramam. Ben ne ben? Hatadan bana alma, hatadan ala. Nasıl geçti antrenman? Çok güzel senin. Bayağı iyi. Olur mu? Sitrini alacağım. <laughs> Pandemide ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. Hatırlamıyorum biliyor musun pandemi? Çok hızlı geçti pandemi. Ortaokulda hatırlıyor Dersler bitsin diye. <laughs> <Bir> dakika sayıyorduk amca. <laughs> Sen şu anki hayatından mutlu musun? Ben şu anki hayatından? mutluyum. Sana natural oldu. Natural. natural derken? <laughs> Aa! Ah. <laughs> Hiçbir şey yok. Spor hani yapıyor muydun o zaman? değil mi? Nasıl hatırlamıyorum? Nasıl... bir şey değil mi? Açlıktan ellerim titriyor. Sanki insülüm olmuş oluyor. Kanka ben de çok oyun yemedim. Biraz daha yemeseydik bayılacaktım ben. Kahvaltı da yapmadım. Ben bu arada kahvaltıya es geçiyorum. Ben toz alacağım. Sıkıldım yemek yemekten. Sabah aç karnına tuz içince beni rahatsız ediyor. sabah içme akşam içelim. E, sende bir, bir şey var. Yani çok enerjiksin. Sanki enerjin bitmiyor gibi. Kanka ben spora 2016'da başladım. 2016? Evet. Başlama sebebim de... E ben bugün en iyi straç olayım ya.